Herkese tekrar merhaba. Bugün farklı başlıklar altında 4-5 tane konumuz var. Birincisiyle başlıyoruz. Şimdi Kırıkkale'nin kaç vekilliği olmalı? Kırıkkale'nin şu anki mevcut nüfusu 280-285 bin. Ama yurt genelinde ülkemizde yaklaşık 700-750 bin Kırıkkaleli var. Bunun da büyük çoğunluğu Ankara'da, hatta Ankara'da Kırıkkaleliler 5. şehir topluluğu olarak yer almakta. İlk sırada Çorumlular 400 küsür bin, ikinci sırada Yozgatlılar, üçüncü sırada Çankırılılar, dördüncü sırada Kırşehirler, beşinci sırada 210 bin nüfusla Kırıkkaleli yer almaktadır. Yaklaşık 50-60 binde İstanbul'da keskinliği vardır. Diğerleri ise çoğunluk oluşturamadığı şekilde Bursa, İzmir, Antalya gibi yurdun çeşitli yerlerine dağınıktır. <coughs> Şimdi şöyle bir hesap yapalım sizlerle. 285 bin nüfusun 210 bin seçmeni var. Yaklaşık 70-75 bin nüfusa bir mebusluk düşüyor. Ve Kırıkkale'nin 3 mebusluğu var. Peki Ankara'da bizim 210 bin nüfusumuz var. Bu hesaptan gidince Ankara'da 3, 60-70 bin İstanbul'da olan nüfusla da en az İstanbul'dan da bir milletvekili çıkarabiliriz. Dolayısıyla toplamda 3 Kırıkkale'de, 1 İstanbul, 3 de Ankara olunca 7 tane TBMM'de Kırıkkaleli vekil olması lazım. Bu neden olmuyor? Çünkü öz eleştiri yapmadığınız hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. Artı herhangi bir hastalıkta dikkat edin. Hastalığı kabul etmezseniz, edemezseniz hastalığı yenemezsiniz. Hastalığı önce kabul edeceksiniz. Doktorun verdiği o zaman teşhis konacak. Doktorun verdiği tedavi uygulayacaksınız. Ondan sonra iyileşebilirsiniz. Buradan şu sonuç çıkıyor. Eğer bizim 7 değil de 3 vekilliğimiz varsa biz Kırıkkalelilerin, öz eleştiri olarak söylüyorum, canım Kırıkkalelilerim, bizde akıl sorunu var. Bilgi sorunu var. Kültürel gelişim sorunu var. Bizde birlik, beraberlik yok. Bu neden yok? Kültürel gelişim sağlanamadığı için. Evet, ikinci konuya gelelim. İkinci konumuz ise belediyeler.
Maalesef şöyle bir yanlış kanaat var bizde. Yine burada da Kırıkkale'mizin cehaleti, geri bırakılmışlığı, 4 tane fen lisesi açılmayışı, okulun, eğitimin geliştirilmeyişi, Kırıkkale Üniversitesi ile şehrin entegre olmayışı, olamayışı, oldurmayışları gibi sebeplerden ne oluyor? Biz cahil kalıyoruz. Bu sebeple de belediyeleri iş kapısı, geçim kapısı ve rant kapısı olarak görüyoruz. Halbuki burada ciddi ticaret var, ciddi sanayici var ve şunu bellemişiz, öğrenmişiz. 43 ilin kavşak noktası diye. Bunu niye değerlendirmiyoruz? Bunu bir Afyon değerlendiriyor. Bunu bir Sivrihisar ilçesi değerlendiriyor. Bunu bir Bozüyük ilçesi değerlendiriyor. Ama biz değerlendiremiyoruz. Buradan ne sonuca varıyoruz? Yine biz Kırıkkalelilerin akıl, bilgi, okuma, öğrenmeden geri kaldığımız için ve geri bırakıldığımız için bunlar başımıza geliyor. Ve halbuki ticareti geliştirip ki bunda Kırıkkale Ticaret ve Sanayi Odası'na çok görev düşüyor. Ancak Kırıkkale Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı orada burada fotoğraf çektirip geziniyor. Yani buradan <clears throat> biz Çankırı'ya mal satabiliyor muyuz? Kırşehir'e mal satabiliyor muyuz? Yozgat'a mal satabiliyor muyuz? <clears throat> Niğde'ye, Aksaray'a, Kırşehir'e satabiliyor muyuz? Hayır. Ama oranın tüccarları bize satabiliyor. Burada pazar payı küçük olunca da ve cehalet de üstüne binince insanlar işte belediyeye de iyi iş kapısı, geçim kapısı, rant kapısı olarak görüyor. Ondan sonra da kavga dövüşler, sıkıntılar başlıyor. Ayrıca Kırıkkale'mizde şöyle yanlış bir inanış var. Belediye bir insan asamazmış, bir de para basamazmış. Bu çok yanlış bir ifade. Belediyeler, unutmayın, 5393 sayılı belediye kanununa tabi kamu kuruluşlarıdır. Ve bu kanun eğer uygulanırsa, kanunun sadece uygulanması yeterli. Mesela Kırıkkale'mizde çok ciddi tabela kirliliği var.
Yani bu konuda kanun uygulanmıyor. Yani ben bunu hep dile getirdim. Yani büyük tabela asınca sanki müşterinin daha çok gireceği düşünülüyor. Ayrıca Kırıkkale Ticaret Odası, Esnaf Odası, esnaf kuruluşlarının esnaflara MİEP yani meslek içi eğitim programları uygulamalılar. Çünkü esnafın da güncellenip günümüz ticaretine, işletmesine uyarlanması gerekmektedir. Diğer bir iki konumuz var. Ancak video uzayacağından onları bir başka videoda aktaracağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese en içten selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.